Merhaba arkadaşlar. Bugün Call of Duty Modern Warfare 3 oynuyoruz. Yeni bir bölümle yeniden karşınızdayım. Oyunu geçen hafta aldım. <laughs> Bitirdim. Bir de videosunu çekeyim dedim. GTA 4 çekemeyeceğim. Belki kasıyor. Bir de live hesabımın şifresini unuttum. Özür dilerim. Yani siz bilirsiniz. Videoyu izleyin. Video bitti. Ya bendeki şans yok yok. Bende şans yok. Bir de Game Booster diye bir program kullanıyorum. Kullanıyor. Program yani oyunları kasmadan çalıştırabiliyor. Daha az kasarak çalıştırabiliyor. GTA'da daha az kasarak çalıştırdı. Çok daha az. Tamam. Aradaki videoları geçmeyeceğim. Biz kimiz ki? FPS 30'larda. Çok düşerse videoyu durdurabilirim. Özür dilerim. Hadi Price. Oyun 2011'de çıktı herhalde hatırladığıma göre. O zamanlar çok istemiştim. Ama alamamıştım. Çok kötü oldu. İşte konuşacak bir şey de bulamıyorum. Özür dilerim. FPS çok düştü. Heh, yükseldi. FPS'den dolayı kasıyor olabilir. GTA'da FPS 7-8'lerde oluyor. Uy. Şey de çekelim demiştim herhalde. Crysis 2. Yağmur yağıyor. İzmir'de çok yağmur yağıyor. Okul ne kadar? Yani ıslandım. Üstümü değiştirdim filan.
Delta Force. Sorun falan çıkarsa özür dilerim sizden. Bilgisayarım keşke biraz daha iyi olsaydı ama ya idare ediyor. GTA'da kasıyor ama Game Buster'da çok daha az kasıyor. Konuşacak konular bulursanız sevinirim. Kaptan Price'ın Modern Warfare'da öldüğünü düşünmüştük ama ölmemiş. Yani çok üzülmüştüm son bölümde, ağlamıştım neredeyse. Biraz. Herhalde kasıyor biraz ya. 1360'da oynuyorum. Ekran kartım 1259 mu ne? Herhalde. Bakalım ne olacak. Steam'e mesaj geldi. Go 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 go. Bir dakika. Şunun ayarlarını ayarlayayım. 1200 de mi? Tamam. Yes. Özür dilerim. Burada videoyu durduruyorum. Çünkü aynı şeyleri bir daha görmek istemeyeceğinizi düşünüyorum. Oyun başlayınca videoyu yine devam ediyorum. Oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. 7 <laughs> abone olduk. Neden kastı ya? Arka planda da bir şey açık yok ki. Kasmaması gerekiyordu.
Bu ne ya? Abi ışın ya. Uy. Survival modda çekebilirim bölüm olarak. Multiplayer. Ne? Ya. Nasıl ya? Arkadan daldı. Baştan mı başlıyoruz? Nasıl değiştiriyorduk şu ekranı? Ya oh. Maşallah. Ölmeyeceğim dedim. Ölüyorum ölüyorum. Videolar az gelebilir, çok az da gelebilir, bilmiyorum. Bir ara video çekmeyi bırakmıştım. Ama hani dün yeniden kararlaştırdım. Selam. Yine yazmazsın değil mi? Altından neden sürünüyorum ben? Ne yapıyorsunuz? Sizden ne var ne yok onu merak ediyorum. 7 abonem oldu söylemiştim. Sevindim. Kaç kaç kaç. Abi bizim tankta hiçbir şey yaramıyor ki. Ne yapıyorsun sen orada? Bu kadar kasmaması gerekiyor ya. Hiç kasmaması gerekiyor. FPS düşüyor da arada, özür dilerim. Yine hep özür diliyorum. Heh. Video çekmek de çok zor. Ya oyunu bırakacağım. Hadi ölmemem lazım lütfen ya. Biraz sıksan hiç yani. Ha, kolay mermi zaten. Oha. FPS iyice düştü.
Neyi? FPS 20'lerde. Şöyle 30'larda 50'lerde de olsa iyiydi. Hah, ölmedim. Onlar nereden çıkıyor ya? Hani bazen Crysis 2'nin bir bölümünde sinyalci gelmişti. Sinyalci yani hiçbir şey yokken var oldu. Durduğu yerde var oldu. Her taraf kapalı, sinyalci geldi. GTA 5 çok güzel olmuş. Yani gördüm ama oynayamadım. Daha PlayStation alamadım. Belki Semester'da alırım. Uf. Kaç? Hı hı. Bir dakika bir şeye bakacağım. Bir iki dakikaya gelirim. Tamam, baktım. GTA 4'ün neden o kadar kastığını anladım. FPS'den dolayı. FPS GTA 4'te 9, 8, 7 öyle öyle. En azından buna 20, 30. Hı hı. Pervaneye bak. Ne kitabı okuyordunuz? Doktor Örtgen. Nasıl da? Pervane kesmedi.
Niye atlayamıyor ya? İlla ki. Ayarlarını düşüreyim mi ki ya? Bu video biraz kısa olabilir. Şimdi ne kadar süre aldığını bilmiyorum. Videoyu 5-6 dakikaya kapatırım. Buradan da bir kurtulayım da. YouTube'a video yüklemiyorum uzun süreden beri. Minecraft oynayacağım ama bad memory card hatası veriyor. Driver'ı da güncelledim. Sürücüyü de güncelledim. Kaç. Ya sana. Ay o bomba ta oradan nasıl etki ediyor bana? Ayarlarını düşüreceğim. Görünüşe göre. FPS'nin yükselmesi lazım. Adamlar bazen bu oyunda da salaklıklar oluyor. Ama oyunu süper yapmışlar. Süper süper oyuna <laughs> süper diyor. İşte güzel yapmışlar. Adamlar her yılda bir oyun çıkarıyorlar. Bu ne? Adamlara bak, Wolf Team oynuyorlar. <laughs> Ne oynuyor? Abi bizim bilgisayar bıçakla kesen bilgisayar parçalanır.
Hoppa. Alın. Sizin bombanızı isteyen yok. Survival mod çekeceğim size. Call of Duty. Minecraft falan sanmayın da. Ben Sandman'i öldürüyordum. Ne yapıyorsun? Abi o bizim adam mı? O bizim adam mı ya? Değilmiş. Ve boom. Hey, güzel bir sahne olması gerekiyordu. Sizinle hiç uğraşamam. RPG. Yürüyün yürüyün, ben arkanızı kollarım. Ben arkanızı kollarım dedim. Bir şey. Mermi. Mermi var ya. Ama yine de alsam iyi olur. Tamam, çıkıyorum. Bir dahaki bölümde oyun ayarlarını düşüreceğim. Kaç dakika olduğundan hiçbir haberim yok şu an. Videoları 15'er dakika falan yapacağım. Bir dakika, saate bakıp geri dönüyorum. Video zamanımız gelmiş. 15 dakika falan olmuş. Tam ölmüşken videoyu da kapatayım. İyi günler. Kendinize iyi bakın.